İspanyolca adı Amores Perros olan ve güzel dilimize paramparça aşklar köpekler adıyla çevrilen iki bin yılı yapımı bu film, ünlü yönetmen Alejandro González Iñárritu'nun ilk uzun metrajlı filmi olup, ünlü yönetmenin sinema camiasında adını duyurulmasında yardımcı olmuştur. Alejandro González Inarritu benim en sevdiğim yönetmenlerin arasında olup oldukça da başarılı bir abimizdir. Filmden önce biraz kendisinden bahsetmek istiyorum ki siz de bu güzel insanı, bu iyi yönetmeni tanıyın. Inarritu henüz on altı yaşındayken okuldan atılır. Okuldan atılan Inarritu abimiz okuldan atılınca meraklı olduğu bir işe kalkışır ve bir radyoda D J'lik yapar. Ve kısa bir süre içinde çok sevilen bir D J olur. Hatta o kadar çok başarılı olur ki radyo kanalının başına getirilir. Söylentiye göre bir gün yine bu radyo işiyle uğraştığı zamanlarda Inarritu abimiz evde Yılmaz Güney'in Yol filmine denk geliyor ve filmi izledikten sonra çok büyüleniyor. Sonra yönetmenliğe merak sarmaya başlıyor. Ardından reklam filmleri falan derken ufak ufak elini sinemaya atıyor ve ilk uzun metrajlı filmi Amores Perros çekiyor. Filmin senaristliğini Iñárritu'nun birçok filminde olduğu gibi Guillermo Arriaga üstlenmiştir. İkisi aynı kafada oldukları için birçok yapımı ortaktır. Hatta Arriaga, William Faulkner'ın öykülerindeki kaosu oluşturan serbestliğin Inarritu ve kendisine epey esin kaynağı olduğunu söyler. Amores Perros iki nokta dört milyon gibi düşük bir bütçeyle çekiliyor. yirmi milyon dolar hasılat elde ediyor ve en iyi yabancı film dalında Oscar'a ve Altın Küre'ye aday oluyor. Filmde Iñárritu'nun tarzı olarak yine üç farklı hayatın bir araba kazası sonucu kesilmesi anlatılır. Zaten Inarritu kesilen hayatları ve insani öğeleri filmlerinde anlatmayı seven ve gerçeklikten de neredeyse hiç kopmayan bir yönetmendir. Filmlerinde acıyı göstermeyi ve bu acıyı seyirciye hissettirmeyi sever. Film sinemasal dilde değişik kurgusu ile seyir keyfi hayli yüksek bir yapım. Oyunculuklar hiç sırıtmıyor. Ne yalan söyleyeyim, filmde hiç yıldız oyuncu yok ama en az yıldız oyuncular kadar iyi oynayan ve gerçekten doğallıktan hiç kopmayan oyuncular var. Cast ekibini takdir etmek gerekiyor. Özellikle Octavio rolündeki Gael Garcia Bernal'in oyunculuğunu çok beğendim. Inarritu da çok beğenmiş olacak ki daha sonra Bernal'e Babel filminde de rol vermiş. Octavio'nun hikayesindeki köpek dövüşleri ve oradaki vahşetin gösterimi diğer hikayelerdeki şiddet içerikli sahneler Tarantino'yu anımsatmıyor ve en az onun kadar başarılı oluyor. Filmde esas ön planda tutulan köpekler aslında insanlar ile özdeşleştirilmiş. Köpek gibi vahşi taraflarımız ile kendi hayatlarımızı, kendimizi, birbirimizi nasıl parçalayıp ziyan ettiğimizi anlatıyor bize Amores Perros. Hayat bir bütün ve herkes buna dahil. İstemeden, bilmeden attığın bir fazla adımın bile bu hayatta var olan insanların hayatına nasıl etki ettiğini çok güzel yansıtmış film. Ne verirsen onun karşılığını alıyorsun filmde.
Gerçeği, doğruyu sinemasal dille çok farklı bir kurgu ile en az hatayla anlatan Inarritu, kalitesini ileride iyi işler yapacağını bu ilk filmde de ispatlıyor. Sizi bilmem ama bence harika bir film. Bizi hayatın içinden bir şeyler sunan, dram ağırlıklı ve biraz da şiddet dolu sahneleriyle az bir bütçeyle böyle bir başyapıt çekmek her yönetmenin harcı değildir.